Evet. Macaristan'daki Budapeşte'de uf çok güneş geliyor. Üçüncü günümüzden merhaba arkadaşlar. Şu anda e, bugün Buda tarafını gezeceğiz. Taze sıkılmış portakal suyumu aldım şimdi. Yine bu halde geziyorum çünkü buraya muhtemelen bir daha gelemeyeceğim. Alacaklarımı alıp döneceğim. Bye. Arkadaşlar bunların langoşunu aldım ya da langos. Şöyle. Hı. Bu sıcacık bir kere. Çekya'dakinden daha güzel ve ben bunu beğeneceğimi düşünüyorum. Ben boşluk hisimi ısırdım ve zaten canım hamur kızartması çekiyordu. O kadar mutluyum ki. Hmm, çok güzel. Şimdi Váci Caddesi'nin devamından yürüyorum. Langoşumu yedim. Ee, bunun Çekya'dakinden farkı şuydu. Durun arkam parlıyor. Hala parlıyor. Neyse. Çekya'dakinin klasik diye aldığımda yine üstünde e, peynir kaşar vardı. Ama altındaki krema domatesliydi. <clears throat> Buradakini de yediğimde sour cream döküyor işte. Ekşi kremalıydı. Ve e, sarımsaklıydı. Bunların klasiği bu oluyor. Ama benim e, ben Çekya'dakini şeyden almıştım zaten. E, böyle Paskalya marketinden almıştım. O yüzden bence biraz daha lezzetsizdi. Yani normal yani güzeldi ama hani canım çekmezdi yani. <laughs> Benim evde annemin hamur kızartması bunun bin kat daha güzel oluyor. Neyse bu seferki hem sıcacıktı. Dükkandan aldım diye herhalde. Hem de böyle sour cream'li daha güzeldi bence. Ya da öbürü de sıcak olsaydı öbürünü de beğenirdim ama bilmiyorum ya. Bir de sonlara doğru bu da bana tuzlu gelmeye başladı. Ya normalde ben annem evde hamur kızartınca üstüne ekstra böyle tuz atıyorum yani. Tuzlu bir şekilde yiyorum ki ben normalde tuz sevmem. Ama bunlar bana sonlara doğru tuzlu geliyor. Herhalde doyduğum için mi bilmiyorum. Ama güzeldi. Yani e, Budapeşte'nin langoşunu daha çok tercih ederim. Bunlar langos diyor galiba. Neyse şimdi e, Váci Caddesi'nin bitirdik ve e, Özgürlük Köprüsü'ne gidiyorum. Bu arada Market Hali'nin binası da aşırı güzel olduğu için onu da görün şöyle. Ve ağaçlar da çiçek falan açmış. Çok güzel ya. Ve yine diyeceğim şimdi akşam yine beni şöyle göreceksiniz ama bere ve <laughs> atkıyla. Şu anda hava o kadar soğuk değil. Yani biraz soğuk. Üşüyorum ama o kadar da üşümüyorum. Burada da böyle bir bina var. Ve burada da böyle bir bina var. Her yer güzel. Yani burada çirkin bir yer yok gerçekten. Ya var. Bakın şimdi. Ya turuncu gerçekten şehre o kadar yakışmış ki.
Köprüye geldik. Bu köprü buradaki en kısa köprüymüş. Ama en güzel de köprü yani. Ve şuradan o kadar güzel gözüküyor ki. Yani buradan manzarasını izlemek çok güzel. O yüzden şöyle bakın bir. Gerçekten harika ya. Şimdi köprümüzün e, Pest kısmından Buda'ya doğru gidiyoruz. Yani köprü bizi Buda'ya bağlıyor. Ve işte bugün şurada gördüğünüz her yere gideceğiz. Şuradaki tepedeki özgürlük heykeli miydi o da? İsmini unuttum. Oraya çıkacağız ve oradan şehir çok güzel gözüküyor. Zaten yüksek bakın. Şurada gözüküyor mu tepe? Emin değilim. Neyse burası çok güzel işte ve ama akşam manzarası daha güzel. Tabii ki ışıklandırmayla manzarası daha güzel. Bakalım bugün neler yapacağız. Şimdi buraya tırmanacağız. Kocaman bir hac var öncelikle. Niye var bilmiyorum. Ve onun arkasında da heykel var. Bak şurada heykelcik. Heh. Ona çıkacağız ve manzarayı izleyeceğiz. Şimdi arkamdaki de bu Gellert Hamamı. İşte demiştim ya burası kaplıcalarıyla ünlü falan diye. Bunun içinde böyle kocaman bir e, havuz falan var. Yani internette öyle gördüm. Bu yani. Gellert Tepesi'ne çıkıyorum. Şu an yarı yoldayım. Biraz rüzgar esmeye başladı ama manzara böyle. Arkamdaki bir kiliseymiş. Şöyle kocaman bir dağ. Şimdi ben buraya giriş ücreti iki buçuk euro falanmış. Girsem mi diye düşündüm. Sonra içinin fotoğraflarına baktım. Allah pardon. Ve küçücük bir yer yani. Sonra diyorum şu an gerek yok. Tepeye çıkayım en iyisi. Girişini gördüm işte. Ha bu. Bunun içinde de sıralar var işte, kilise sıraları. Bir de İsa var, o kadar. Şimdi tepeye çıkmaya başladık. Millet ya sevgilisiyle çıkıyor, ya çocuklarıyla çıkıyor, ya da arkadaşlarıyla çıkıyor. Ben de sevmediğim Milka'yı kemirerek çıkıyorum. Bakın. Bu. elli bir, elli iki, elli üç, dört yüz otuz yedi, dört yüz otuz beş, yüz kırk bir, üç bin beş yüz, üç bin altı yüz altmış altı, altı bin altı yüz altmış, altı bin altmış. Şaka, sadece şu kadar merdiven çıktım.
Ama daha çok çıkacağım gibi. Çıkıyorum. Yürüyoruz, arada böyle merdiven çıkıyoruz. Umarım doğru yere gidiyorumdur. Kafama göre gidiyorum işte yani. Bir tabela falan yok. Yukarı doğru çıkmaya çalışıyorum. Gerçek oldu. Özgürlük heykeli buradaki. Ama böyle çok net göremiyorum zincirlerin arka şey, çitlerin arkasından. Yani bunu çekmek çok mümkün değil. Zaten ağaçlardan da kapanıyor. Bir de etrafını da çevirmişler. O yüzden bunu böyle idare ediyoruz. Burada böyle küçük balkonlar var. Böyle. Bu balkonların manzarası böyle geçiyor. Şimdi bu merdivenleri ine ine yavaş yavaş yere varacağım. Ama şöyle bir manzaraya karşı yürümek gerçekten efsane. Elizabeth Köprüsü'nün karşısında direkt merdivenlerden inmeye devam edince karşımıza bu e, anıt çıkıyor. Elinde haç tutan biri var. Böyle. Bence bu hacıyla bütün şehri kutsuyor. Buradan bütün şehirdeki noktaları, yani dün gittiklerimi falan her yeri görebiliyorum. Hatta bakın şimdi. Bu Elizabeth'e ineceğim, daha inmedim ama
Skiver deres røvhul.
böylesi yok. Şuradaki köprüye gideceğiz şimdi. Güzel çocuklar. Sonra mesela şurada gördüğünüz parlamento binası. Dün buradaydım. Biraz aşağı indiğim için şu an çok net gözükmüyor her şey ama şu gördüğünüz şurası görüyorum. Başka şurada Market Hall vardı. Ama onu göremiyorsunuz. Çünkü aşağı inmiş. İşte şöyle köprü var. Her yer gözüküyordu yani.
Deutschland raus, du musst du richtig aufsetzen.
Şimdi sesim geliyor mu emin değilim. Yol kenarındayım çünkü. O arkamda görmüş olduğunuz Elizabeth Bridge. Buradan yürüyüp geri dönecektim aslında ama sonra boşu boşuna yarım saate yakın zaman kaybı olacağını düşündüm. O yüzden şu anda önce bir e, balıkçı tabyasına falan gideyim.
Ones with like like sunglasses on it, like they look like some kind of.
Diğer şeyin adını unuttum ya.
Şimdi arkamda Kale Bahçesi Pazar Yeri diye bir yere geldik. Gezeceğiz. Bahçe sanırım. Yine havalı yürüyüş çekmeye çalıştım. Şimdi Buda Kalesi'ne çıkıyoruz. Ama bugün çıktığım merdivenin haddi hesabı yok gerçekten. Şöyle. Bakın. Çıkıyorum ve önümde de var. Yeter. Evet, kaleye geldik ve manzarasına da geldik. Aslında çok bir fark yok. <laughs> Yani bir saattir sürekli bir yerlere tırmanıyorum. Ne bir saat? Belki de üç saattir. Tam güzelmiş bu. Evet, arkamdaki de bunların e, president'ının kaldığı yermiş arkadaşlar. Başkanının kaldığı yer. Askerler vardı önünde. Askerlerin gözlerinde güneş gözlüğü vardı. Neden? Burada buranın kalesi bayağı büyüktü. Arkamda da görüyorsunuz zaten bayağı uzun. Biraz sıkıldım açıkçası. Yoruldum herhalde. Ya bir de asıl turist mevsimine yaza giriyoruz diye mi nedir tam anlamadım ama ya her yer böyle şeyli. Yapım çalışması var her yerde yani. Sadece buraya özel değil, gittiğim, atıyorum merkezine gidiyorum, merkezinde de var yani. Her yerde var. Ve evet, arkamda görmüş olduğunuz Matias Kilisesi diye geçiyor bakın. Bayağı uzun bir kubbe. Ne deniyor onlara? Bayağı uzun neyse. İşte ve ben gerçekten beğendim. Yani hatta bakayım, belki de Saint Stephen'dan daha güzel. <laughs> Bilmiyorum ya, öyle işte güzelmiş. Bunun da içeriye biletle giriliyor. Bir bakayım içinin fotoğraflarına, çok güzelse girerim. Değilse girmem. Yoksa buradan balıkçı tabcasına gideceğim.
Şimdi bu kilise Osmanlı zamanında falan da e, cami olarak kullanılmış. Yani bu e, bin on beşte yaptırılmış sanırım. Sonra işte savaşlar nedeniyle falan kırılmış, dökülmüş. Sonra Osmanlı'ya geçmiş. Osmanlı burayı cami yapmış. İşte motifleri falan kapayıp başka motifler falan yapmış. Bu da Budapeşte'nin işte en iyi camisi <laughs> falan olarak kalmış. Sonra e, ne zaman? Ha, bin sekiz yüzlerde İkinci Dünya Savaşı'na yo nasıl olmuş? Sonra tekrar yıkılınca falan bin sekiz yüzlerde sanırım tekrar inşa edilmiş ve sonuç olarak bu. Yani on dokuzuncu yüzyıldan beri var ve burada buranın krallarının taç giyme törenleri yapılıyormuş. O yüzden önemli bir kilise. Böyle. Arkamda da şöyle bir anıt var ama onun ne olduğunu bilmiyorum açıkçası. Şu inşaatta olan yapının da ne olduğunu bilmiyorum. Bir de buranın Matias Kilisesi olduğunu biliyorum. Telefonu koyacak güzel bir yer buldum. Ama sallanıyor. Olsun. <laughs> Bir de arkamda kocaman direk var. Evet. Arkamda UNESCO Dünya Kültürel Miras Listesi'nde olan balıkçı tabyası var. Şimdi orayı gezmeye başlayacağım. Buraya neden balıkçı tabyası diyorlarmış? Çünkü eskiden e, bunun yakınlarında bir balıkçı varmış. Yani kendisinin balıkçıyla bir alakası yok. Ya da kendisinin bir kaleyle de alakası yok. Kend, yani neymiş bu? Gözlem kulesi falan herhalde. Ama burada en iyi manzara burada diyorlar. Bakalım gidip göreceğiz de bugün manzara göre göre artık kusacağım. Şimdi geldim, zaten çok büyük bir yer değil yani. Ne kadar? üç yüz metre falan. Böyle küçük pencereleri var ve camlar, yani böyle manzara gözüküyor camlarında. Karşıdan direkt zaten Matias Kilisesi arkamda kalıyor böyle. Ve evet, diğer tarafı da böyle. Heykelin orada başlıyor. Bu kulenin orada bitiyor. Ve burayla birlikte burada gezilecek yerler listemi bitirdim. Ama yarın da buradayım.
Yarın yirmi üçe kadar buradayım. O yüzden yarın buraya tekrar gelebilirim belki. Belki başka bir yere giderim. Emin değilim. Bir de yarın bunların Kutsal Cuma dedikleri gün. Hava biraz soğudu ya. Bayağı soğudu hatta. Kutsal Cuma dedikleri yani Paskal'dan önceki Cuma oluyor. Nereler açık, nereler kapalı bilmiyorum. Bu şey kapalı olabilir mesela. Ee, market. Hal vardı ya orası. Şimdi yürüyorum aşağı doğru. Ve böyle yürürken işte kalenin ön arkası. Bilmiyorum, başka bir yerine geldim işte. Şimdi şeyi de unuttum, son yer dedim ama aslında <laughs> Zincir Köprüsü'ne gidiyorum şu anda. Ya da gitmeye çalışıyorum diyorum. Kafama göre takılıyorum yani. Ama amacım Zincir Köprüsü'ne gitmek. Neyse, kalenin böyle farklı bir yönünü açısından bulunca da göstereyim dedim size. Şaka gibi ama bildiğin kalede kayboldum. Yani şu an aşağı <laughs> inemiyorum ya. Ya gittiğim bütün yollardan geri döndüm. Nasıl ineceğim ya? Of, atlayacağım şimdi buradan. Şimdi arkamda görmüş olduğunuz Chain Bridge. Yani zincir köprü. Ee, yine aynı. Bu da yine Buda ile Peşte'yi bağlıyor, Peşte'yi bağlıyor ama ya yaya yoluna kap-, yayanın yürüdüğü yolu kapatmışlar yani şansıma. Maalesef buradan yürüyemeyeceğim. Ama görmüş oldum. Bunun da hikayesi şöyleymiş. Bunu yapmış biri. Yani yapan insan da o kadar mükemmel bir köprü yaptığına inanıyormuş ki hani kusur bulan olursa ben intihar edeceğim demiş. Sonra kimse kusur bulamamış. Ama bir tane çocuk demiş ki girişindeki aslanların dili yok. Ve işte onların dili olmadığı için kusur. Adam intihar etmiş. Yani bu köprüden atlayarak ama ölmemiş. Öyle yani, böyle de bir hikayesi var. Bana kalırsa ya ben bizim Özgürlük Köprüsü'nü daha çok beğendim. <laughs> Direkt bizim diyorum yani, sahiplendim. <laughs> Çünkü bu, gerçi bundan da yürümedim. Belki ondandır da. Bu arada arkamda da şeye çıkan finiküler var. Ağacın arkasında kaldı. Bakın şöyle. Saraya çıkan, saray diyorum ya. Kaleye çıkan finiküler var. Ama şunun yakınında aslanlarla bir fotoğraf çekilmek isterdim. Maalesef çekilemiyoruz. Evet, bu da resmi olarak son durağımdı. Şimdi gideceğim, çantalarımı alacağım ve yeni hostele gideceğim. Çünkü bu hostelde yer yok. Bye bye. Bugün iki yeri de gezmiş bulunuyorum. Yani Buda'yı da Pest'i de. Bana hangisini daha çok beğendin diye sorarsanız cevabım Pest olur. Neden bilmiyorum. O tarafı daha çok beğendim bence. Ya burada sürekli bir tepeye çıkıyorum. Buda kısmında. Ve aynı manzarayı görüyorum. Yoruldum bugün. O yüzden <laughs> Buda'ya sinirliyim. <laughs> Bence o yüzden. Ya bilmiyorum, ben Pest'e kendimi daha yakın hissettim.
Karavan falan da orada. Şimdi gideceğim, yiyeceğim yemeğimi. Bugün karavana gitmeyeceğim galiba. Yarın karavana gideceğim ama. Ya da tam tersini yapacağım. Öyle. Şöyle yanımda da Tuna. <laughs> Tuna benim hayali arkadaşım değil. Tuna Nehri'nden bahsediyorum. Of. Espri seviyem mi düştü? Yalnızlıktan oldu galiba. Ben bu dağın üstündeydim. Arkamdaki de Elizabeth Köprüsü. Boğaz Köprüsü'nün minyatürü gibi düşünebiliriz. Yani bunda pek bir olayı yok. Benim köprüm aşkım karşımda. Ona gidiyoruz. Benim Prag'dan bir diğer farkı da burada çok fazla yeşillik gördüm. Yani ağaç olsun böyle işte çimen mimen. Burada çok fazla. Prag'da bu kadar fazla yoktu. Genel olarak bu, e, gezdiğim, bu gezi boyunca gezdiğim ülkelerde çok fazla Asya ve Vietnam, özellikle Vietnam mutfağı gördüm. Ve Avusturya özel olarak da ekstra olarak Türk mutfağı gördüm. Yani bildiğin Türk kebapçılar falan gördüm. Ama, e, bundan, e, farklı olarak mesela hani kebap değil de Yunan kebabı, yani Yunan yerleri daha fazla burada da. Şey döner olarak bakarsak, döner kebap olarak bakarsak. Ama hani lokanta olarak bakarsak Türk, Türk lokantası da en çok bu ülkede gördüm. Kırmızı tatlış bir kapı. Sadece yer altından geçiyordum, dayanamadım ve aldım. Çünkü çok güzel kokuyor. Ama böyle hayal etmemiştim ya. İçine sürecek sandım. Dışında çoko varmış. Arkadaşlar biraz otele gelip yerleştim. Ee, sekiz kişilik bir odada kalıyorum. <laughs> Bir tane Avustralyalı, iki tane Meksikalı, bir tanesini bilmiyorum. <laughs> Ve bir tane Türk var. Ee, güzel bir ortam olabilir. Olacak bence. Ve neyse biraz dinlenip dışarı çıktım. Ve şok geçiriyorum şu anda çünkü yağmur yağmış ya. Bildiğim bayağı yağmış, yani yerler falan ıslak. Şimdi burgerimizi sipariş ettik. Şöyle. Ee, on on beş dakika içinde gelecek dedi. Şimdi burayı da göstermek istiyorum da biraz kalabalık, akşam oldu ya. Bakın. İsmimi istediler burada sipariş verdikten sonra ve ismim nasıl seslenecek çok merak ediyorum. <laughs> Çünkü anlamadı bence. <laughs> Bakalım şimdi deniyorum. Galiba benimki. Değilmiş ya. Hadi abi. Burada burası akşam daha güzelmiş böyle. Ama düşündüğümden az karavan var. Daha çok karavan olmasını bekliyordum ben. E bana on on beş dakika dedi. Hadi artık acıktım ya. <laughs> Thank you. Bu Burası çok güzel. Ama çok dolu ya. Of, arkada da yer bulamayacağım. Şimdi bunu açacağım. Ters tutuyormuşum, pardon. Beğenirsem bundan yiyeceğim. Beğenmezsem yarın Meksika'dan yiyeceğim. Meksika yemekleri satan bir yer de var. Valla bayağı lezzetliydi. Uzun süredir böyle buram buram köfte, et yediğimi hatırlamıyorum yani. O yüzden çok iyi geldi. Barbekü de seviyorum zaten. Barbekülüydü.